Değerli kamu görevlileri, kıymetli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Basın açıklamamıza hoş geldiniz. Malumunuz bugün iki bin yirmi altı yılının memurlar için ilk maaş günü. Bugün kamu görevlileri olarak, Memur-Sen ailesi olarak ücrette dengesizlik, gelirde adaletsizlik, kamuda huzursuzluk bitsin diye Türkiye'nin seksen bir ilinde meydanlardayız. Kamu işvereni ve hakem yedinci ve sekizinci dönem toplu sözleşmelerde memurlara reva gördüğü zam rakamıyla sadece memuru enflasyona ezdirmekle kalmadı, aynı zamanda kamu personeli arasındaki ücret dengesini de tamamen bozdu. Aynı ücret çarpıklığı iki bin yirmi üç yılında da yaşandı. Ancak Sayın Cumhurbaşkanımız o dönemde bu çarpıklığı gördü ve gereğini yaptı. En düşük memur maaşını en düşük işçi maaşının üzerine çıkardı. Şimdi sistem tekrar alt üst oldu. Emeğimiz, memuriyet için okuduğumuz okullar, girdiğimiz sınavlar, döktüğümüz ak-, e, akıl teri, alın teri yok sayıldı. Kamuda iş barışı ve huzurumuz bozuldu. Memurlar olarak şevkimiz kırıldı. A-
Adalet haktır.
Susma, haykır. Adalet haktır. Haykır. Aynı odada birlikte çalıştığımız, farklı statüde olan mesai arkadaşlarımızla aramızdaki uçurumu kapatmak yerine Maliye Bakanlığı, kamu işvereni ve kamu işveren hakem heyeti gösterdikleri tutum ve verdikleri kararla adaletsizliği derinleştirmeyi tercih ettiler. Ücretlerdeki dengesizlik ve gelirdeki adaletsizlik artık görmezden gelinemez. Bu aşamadan sonra kamuda yaşanan huzursuzluğu artık kimse görmedim, duymadım, bilmiyorum diyemez. Bu çarpıklık derhal ve kalıcı olarak düzeltilmeli, kamuda iş barışı ve huzuru yeniden tesis edilmelidir. Bu yapboz sisteminden artık vazgeçilmeli, iki yılda bir sistemi bozan anlayıştan dönülmelidir. Biz Memur-Sen olarak kamudaki bu çarpıklık parçacı düzenlemelerle değil, ancak bütüncül bir düzenlemeyle mümkündür diyoruz. Belirli kesimleri kapsayan, kamu görevlilerinin bütününün sesini duymayan ve beklentisini karşılamayan tekil düzenlemeler ancak çarpıklığı derinleştirir, hoşnutsuzluğu büyütür ve memnuniyeti azaltır diyoruz. Memuru ezerek enflasyonla mücadele yürütülemez diyoruz. Sebebi olmadığımız enflasyonun faturasını sabit gelirler olarak bizlere çıkarılmasını asla kabul etmiyoruz. Maliye Bakanlığı bu adaletsiz anlayıştan, enflasyonla mücadelede sürdürülen bu çarpık yöntemden bir an önce vazgeçmelidir.
Acil, adil paylaşım anlayışıyla hareket edilmeli, emeğin hakkı tas tamam verilmelidir. Hükümetten personel sisteminde reform yapılmasını, bu yılın memurların yılı olmasını bekliyoruz. Değerli kardeşlerim, kıymetli basın mensupları, dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı kanunun sekizinci dönem toplu sözleşme ile artık ömrünü tamamladığını görüyoruz. dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı sendika yasası topyekün değiştirilmelidir. Bizler kamu görevlileri olarak mali ve sosyal haklarımızı belirleyen mevcut toplu sözleşme sistemi ve hakem kuruluyla buraya kadar diyoruz. Sadece maliye politikalarının belirleyici olduğu bir toplu sözleşme masası istemiyoruz. Piyasa gerçeğini sorgulamaya bile cesareti olmayan hakem kuruluyla geleceğimizin belirlenmesini istemiyoruz. Milyondan fazla kamu görevlisinin, iki buçuk milyondan fazla memur emeklisinin mali ve sosyal hakları toplamda bir aylık kısa bir süreye sıkıştırılıp oldu bittiye getirilsin istemiyoruz. Emek, emeklinin durumunun mutlaka gözden geçirilmesini, seyyanen zamın emekliye de verilmesini, emeklinin ve tüm çalışanların alım gücünün artırılmasını istiyoruz. Bu yüzden yedinci dönem toplu sözleşmede hüküm altına alınan yasanın yeniden düzenlenmesi için gerekli çalışmaların yapılması, kararın tekrar gözden geçirilmesini istiyoruz. Örgütlenme ve özgürlüğünden grev hakkına, dayanışma aidatından toplu sözleşme sistemine, hakem kurulundan sendikal güvencelere değin yepyeni bir sendika yasası için herkes elini taşın altına koymalıdır. Malum olduğu üzere yedinci dönem toplu sözleşmede beklenen enflasyon bile memura layık görülmemişti. sekizinci dönem toplu sözleşmede ise kayıplarımızın tazmin edilmesini beklerken işveren tarafı adaletsizlikte ısrar etti. Hakem bu adaletsizliği toplu sözleşme hükmü haline getirdi. Bu kamu görevlileri olarak seksen bir ilde bugün meydanlardan hükümete sesleniyoruz. Bu gidişata dur demenin, bu hatadan dönmenin, bu çarpıklığı düzeltmenin, gelirde adalete sağlamanın sorumluluğu omuzlarınızdadır. Aksi takdirde bu çarpıklıkla geçen her kamu görevlileri için eziyet, kamu hizmet kalitesi için verimsizlik demek olacaktır.
Hükümet duysun, memur hakkı korunsun.
Hükümet duysun, memur hakkı korunsun. Hükümet duysun, memur hakkı korunsun. Ücretlerde dengesizliğin belirtilmesi, bitirilmesi, kamudaki huzurun sağlanması ancak emekliliğe yansıyacak şekilde bir refah payı verilmesiyle mümkündür.
Bunun ötelenmesi sadece zaman kaybı değil, telafisi imkansız sorunlara yol açmak, aynı zamanda sosyal maliyeti büyütmek demektir. Biz kamu görevlileri ve emekliler olarak imtiyaz değil, alın terimizin hakkını istiyoruz. Ayrıcalık değil, kamuda adalet istiyoruz. İş yerlerinde huzur istiyoruz. Çalışma barışı geri gelsin istiyoruz. Biz hakkımızdan gayrısını istemiyoruz. Memuru, işçiyle kamuda çalışan herkesin hakkını tas tamam almasını istiyoruz. Katılımlarınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yaşasın hak, yaşasın emek, yaşasın adalet, yaşasın mücadele.